Cinsiyeti belli mi?
Kalp atışlarını duyabilir miyim?
Bir evet, bir hayır. Cinsiyeti on üçüncü hafta civarında belli olur. Kalp atışları da işte burada.
Benim için felice. Benim gerçek.
İyi misin sevgilim?
Pınar Hanım?
Yok yok iyiyim. Heyecanlandım herhalde.
Olur öyle şeyler. Her şey yolunda gözüküyor. Siz giyinin, dışarıda konuşalım. Bunu da size vereyim.
Sağ olun.
Ben cinsiyetini biliyorum.
Ha, şu çıkıntıyı diyorsun. Erkek olacak, ben de anladım bak.
Ay, salak. Kız olacak hissediyorum. Kızım, ne haber? Nasılsın bugün?
Oo, siz muhabbeti ilerletmişsiniz ha. Bak bebek, benim haberim yoktu. Olsaydı ben de seninle konuşurdum. Annen neler anlattı sana kim bilir.
Ona dedim ki bu dünya çok kötü bir yer. Kız çocukların hayatlarını çalıyorlar. İnsanlar birbirine sağır, kör. Ama ben duydum, gördüm. Ona dedim ki seni daha iyi bir dünyaya getirmek için elimden geleni yapacağım.
Sen zaten dünyayı daha güzel bir yer yapıyorsun aşkım. O kadar iyisin ki. Ama gördün biz onlarla başa çıkamayız. Senin tek yapman gereken bebeğimize...
Bebeğimize, sana ve hayatımıza sahip çıkmak. Bu dünyada yapabileceğim en güzel ve tek doğru şey bu. Bundan sonra sadece üçümüz varız.
Şahane. Ya ben aslında pembeden nefret ediyorum ama yani bir başka duruyor, anlatamam sana. Şey ya küçük orta halli bir şey yani. Çok da böyle büyük değil zaten, tek kapılı. <laughs> Oradan rüya tabirlerine bakın. Ya ama daha doğum varsa belki bana sordu geçen gün, aslında.
Ama belki şansı tutar yani. Sekiz milyar mı demiştin sen? Sekiz milyar ya. Kaç? İki liraya falan alıyorsun bir kere. Ya ben bir tuvalete gideyim. Tuvalet ne tarafta acaba? Dur geliyorum. Bu bir derinlemesine konuşalım ama. Tamam.
Senin ne işin var burada?
Pınar Hanım, nasılsınız? Hı? Çocuk nasıl? Cinsiyeti belli mi?
Çık dışarı. Ne istiyorsun benden?
Sadece bir adres. Nerede saklanıyorlar?
Kim bilmiyorum ben.
Tam bir hanımefendisin. Çok kötü yalan söylüyorsun. Çok. Madem yalan söyleyemiyorsan doğruyu söyle. Eva nerede? Hı? Tak tak Arif. Adem neredeler?
Bilmiyorum ben. Gerçekten bilmiyorum. Ben bir daha onları görmeyeceğime söz verdim.
Hmm.
Bitti. Yani bir daha asla onların yanında olmayacağım. Emin ol gerçekten.
Adresi söyleyeceksin yani. Eminsin. Berke biliyor mudur kocan? Ona soralım mı?
Hayır. Onun bir ilgisi yok. Rahat bırak bizi.
Madem öyle diyorsun. İyi günler Pınar Hanım.
Ne oluyor? İyi misiniz? Ne oldu?
İcabına bakın. Konuştuğumuz gibi. Tamam mı?